Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok farklı bir yerden merhabalar. Şu anda Hatay Dörtyol'dayım. Hatay Dörtyol'dan hepinize sevgi ve selamlar. Valla bu benim için de uzun bir zaman sonra ilk bir deneyim olacak. Ben de Serbele varken iki üç sene önce gelmiştim. O zamanlarda da bir sürüş yapmıştım buralarda ama çok fazla değil. Çünkü kaskı unutmuştum. Kasksız da çok fazla binmek istememiştim. Şimdi böyle hem size anlatmak hem sizinle beraber gezmek gerçekten ilginç olacak. Ben bildiğiniz üzere Hatay Dörtyol'luyum. Bir hafta yıllık izin aldım. Bir hafta bisiklet süreceğiz beraber. Bakalım güzel yerlere gideriz diye umut ediyorum. Çok fazla öyle bisiklet rotaları da yok da yine de biz yine buluruz bir şeyler. Benim çocukluğum buralarda geçti arkadaşlar ve on dokuz yirmi yaşlarında Hatay'dan ayrıldım. Daha sonra üniversite hayatı ve buralara ancak işte böyle tatil zamanlarında geliyorum. Bisikleti getirmek gerçekten çok güzel oldu. Burada hava şu anda on sekiz derece ve on sekiz yirmi derecede bisiklet sürmek de çok güzel bir şey kış aylarında. Keşke Ankara'da da havalar böyle olsa ama maalesef orası iklim olarak çok sert. Biz de tabii o iklime göre giyinip çıkacağız yine kışın. Fakat gerçekten şu anda burada sürmek çok zevkli. Zaten içimde sadece bir içlik, üstümde de baharlık bir forma var. Başka da bir şey yok. Altımda kısa tayt. Ayakkabı korumasına falan bile gerek yok. Hava zaten mükemmel yani. Şimdi buradan biz bir deniz kenarına doğru gidelim. Ondan sonra biraz ısınmış oluruz. Isındıktan sonra bakacağım şöyle biraz belki yokuş bulmaya çalışacağım. Biraz da tırmanış çalışırız. Buranın çok güzel yaylaları var aslında ama biraz yollar ıssız. Tek başıma da oralara da çok gitmek istemiyorum. Belki bir Çökek yaylası var. Orayı tırmanmayı istiyorum. O da zaten merkezden beş altı kilometrelik bir uzaklıkta. Bakalım. Belki orayı da çıkarız. Dörtyol coğrafi konum olarak çok güzel bir yerde. Yukarı birkaç kilometre çıksanız dağa ulaşıyorsunuz. Birkaç kilometre aşağı inerseniz de denize doğru, yani denize varmış oluyorsunuz. Çok güzel bir iklimi var ama tabii burası da çok hızlı bir şekilde sanayileşme potasına girdi.
Eskiden havası belki daha iyiydi ama şimdi fabrikalar falan her bir yanı sarmaya başladı. Biz şimdi E beş yolu üzerindeyiz ve bu yoldan böyle düz devam edersek Adana tarafına gideriz. Geri dönüp devam edersek de yani bu taraftan sola doğru, o zaman da İskenderun, Hatay'a doğru gitmiş oluruz. Ben şimdi sizi deniz kenarına doğru götürüyorum. Yaklaşık iki kilometre sonra deniz kenarındayız. Ama burada öyle bir deniz turizmi bir şey yok. Yani o anlamda bir gelişme gösteremedik. Zaten çok da güzel plajlarımız, sahillerimiz yok. O biraz daha Erzin taraflarında var. Burnas gibi. Burada yeşilimiz çok fazla ama muhteşem manzaralar var burada da. Her taraf portakal ağacı, mandalina ağacı. Gerçekten çok güzel. Çocukluğumuz böyle bahçelerin içinde geçmişti. Daha sonra gittik büyük şehirlerde. Tıkandık kaldık öyle apartmanlar arasına. Şimdi bazen insanlar buralardan büyük şehirlere göç etmek istiyorlar. Belki geçim sıkıntısı da vardır bunun içerisinde en büyük etken olarak ama eğer öyle bir sıkıntısı yoksa büyük şehirde yaşamanın da hiçbir avantajı yok yani. Tabii burada her şey çok güzel. Ulaşım çok güzel. Ben dört yolda yaşasam herhalde arabaya o kadar az binerim ki her yere bisikletle ulaşabilirim burada. Bisiklet ve yaya. O kadar kolay geliyor bana burada bir yerlere ulaşmak. Evet arkadaşlar, sadece dört buçuk kilometre sonra denize ulaştık. İşte dört yolda hayat bu kadar güzel. Bu arada deniz kenarında dün bayağı köpek gördüm. Bakalım bisikletlerle araları nasıl? Bazıları tabii bayağı bir aç kalmış. Artık kışın buralar biraz daha ıssızlaşıyor ya. Pek kimse de olmuyor. Gerçi şu havada da buralar çok güzel. Şurayı göstereyim şöyle. Burası böyle bir kumluk sadece.
Şurada bizim bir liman vardı. Burada yazlık siteler var. Şimdi bu benim için bayağı güzel bir ısınma olacak. Belki bir Çökek yaylasına tırmanırız buradan da. Şimdi bu sitenin içinden geçtikten sonra beş altı kilometre var mı yok mu tam bilmiyorum ama ya da üç dört kilometrelik bir sahil şeridinden dümdüz devam edersek zaten Payas tarafına hemen varmış oluyoruz. Oradan tabii bir E beş tarafına çıkacağım. Aklımda şu uzun bisiklet yoluna gitmek de var ama hani şu Arsuz Çevlik'ten başlayıp Samandağ tarafına uzanan Türkiye'nin en uzun kesintisiz bisiklet yolunu da sürmek. Ah, buralarda da sürmek çok güzel ya. Kimse yok. Trafik de yok. Sessizlik müthiş. Hava çok güzel. Ben bu bölgede çok kaldım arkadaşlar. Burada bir çadır kent vardı. Barakalar falan. Annemler, babamlar hep burada kalıyordu. Ben de burada çok kaldım ve burada çok denize girdim. Ama şu bölge, şu gördüğünüz bölge ne zaman oldu? Belki sekiz on sene önce doldurdular burayı. Burayı doldurunca tabii artık denize giremiyorsunuz. Sahil yapmak istediler böyle. Burası da Dörtyol'un sahili. Buralar, buralar yazın tıklım tıklım oluyor. Herkes arabasıyla geliyor işte buralarda piknik falan yapıyor. Şimdi o barakaların olduğu yeri de yıkıyorlarmış bu arada. O son sel facialarından sonra orası da dere yatağı olarak geçiyor. Valilik kararıyla yıkılmış. Burada da bir sürü böyle izinsiz yapılar vardı herhalde. Buraları da yıkmışlar. Ama çok pisiz ya. Yani gerçekten yani bilmiyorum yani halk olarak genel anlamda zaten birçok belki, belki izlediğiniz o karavancılar falan da çok gösteriyor. Videolar var. Çok sıkıntılı yani, pis, pisiz. Ha, ne diyordum? Çok pisler diyorum yani halkımız, herkes genel anlamıyla dikkat etmiyoruz arkadaşlar. Dün şuralarda biraz yürüdüm. Ya bu ne pislik ya. Bir de şöyle bir uyanı-, uyanıklık yaptığını düşünenler var. Şu betonlara oturuyor adam. Ondan sonra betonun orada yediği yemeğin pisliğini diğer tarafa atıyor. Temizlenmesi daha da zor yani.
Ya kızım sen ne oldu? Sana ne oldu? Ha? Sen niye ağlıyorsun? Ha? Koyunlara mı ağlıyorsun? Hey, hadi, hadi kızım. Hadi kızım. Hadi, hadi oğlum. Hadi. Bir tane köpeği tatlı tatlı uzaklaştırdık. Aslında burası potansiyel olarak çok güzel yani bir yer bence. Şey olarak turizm açısından değerlendirmek için. Ama maalesef yani bunun için belki bütçeler de gerek. Ama yine de yani birazcık da vizyoner bakış açısı olması gerekiyor. Ya burayı böyle doldurduk da ne oldu yani şimdi? Şimdi böyle şey, birkaç köpek yatıyordu kenarda. Kafasını kaldırdı, bir baktı, geri yattı. İşte olması gereken o. Yat kardeşim sen ya, biz sana bir şey yapmayacağız. Bu arada uzun bir kayıt oldu ama hani buraları da biraz görün diye çekmeye devam ediyorum. Ya ben bu arada yetmiş beş seksen tane video çektim. Ankara'da bayağı bir dolaştık. Hani bazen şey diyorum, yeter herhalde. Seriyi sonlandıralım artık. Ama sonra bakıyorum böyle yeni yerler çıkıyor, yeni şeyler oluyor. Kamerayı da alıyorum yanıma zaten. Güzel şeyler olursa çekmeye devam ediyorum. Yani sizi de çok da fazla sıkmak istemiyorum. Çünkü günümüzde şöyle de bir durum var değil mi? Uzun şeyler çok da fazla izlenmiyor yani. Hani o kadar hayat hızlı ki artık. İşte YouTube niye short adlı kısa videolar çıkardı? E zaten millet üç beş dakikaya dayanamıyor. Yani <laughs> ya heyecanlı aksiyon olmalı, ya böyle bir akıcılık olmalı, ya ilgi alanınıza göre size hitap etmeli videolar. Yani bazen ben bile işte takip ettiğim kanallarda videoları izlerken bir anda şey olabiliyorum yani böyle, o hadi uzattın ama artık diyebiliyorum. O yüzden ben videolarımı hazırlarken sizin gözünüzden izleyerek çok da uzatmamaya çalışarak çekmeye gayret ediyorum. Ama bazen tabii şey oluyor, böyle çok güzel manzaralar oluyor. Ya orada hiç konuşmadan da o manzarayı göstermek de istiyor insan. Bak hazırlanma. Hazırlanma sakın. Sakın. Aferin. <laughs> Aferin size. <laughs> Güzel. Burayı da atlattık. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. Geri buradan dönmeyeceğim ya. Aslında geri buradan dönsem iyi olur. Burada araç yok. İşte o dediğim mesafete bitti. Kaç oldu? Evden buraya sekiz buçuk kilometre oldu. Burada da Ömeyiş sahil sitesi, başka bir site var.
Bu siteden devam edersek o yolu yaptılar mı ya? Bir bakayım bakalım. O yol toprak yoldu. O yol güzelse oradan devam edelim. En sondan çıkarız. Ama şey değil. Hava şu an inanılmaz sıcak ya. İyi ki o sonbahara uygun olan ceketi giymedim. on sekiz derecenin üzerine çıktı şu anda. Yok, o yol kötü. Buradan geri dönelim. Burası da başka bir yeşillik. Ömeş tatil sitesinden yukarı doğru çıktım. Şimdi buradan tekrar E beşe bağlayacağız. Yemyeşil değil mi her taraf? Çok güzel görünüyor. Çocukluğumda da bu çamlık yolu çok severdim. Şimdi buradan sağa dönersek Payas tarafına gideriz. Sola dönersek de Dörtyol tarafına gideriz. Bir karar vermem lazım.